İl Başkanımızı davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Ali gel.
Merhaba kıymetli halkımız. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. İsmim Abdülkerim Dolu. Iğdır'ın Bayraktan köyünden dünyaya geldim. Ziraat Mühendisliği mezunuyum. Saadet Partisi'ni Iğdır'a hayırlısıyla getirdik. Halkımıza hayırlı uğurlu olsun. Bu Saadet Partimizi getiriş gayemiz Iğdır için yapılacak faaliyetlerle alakalı çok güzel bir projemiz var. Bunları ileriki zamanda açıklamasını yapacağız. Bugün bütün sevdiğimiz arkadaşlarımız, eşlerimiz, dostlarımız buradadır. Yanımızda bulunduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Değerli basın arkadaşlarımıza, Ankara'dan gelen başkanımıza teşekkür ediyorum. Yönetim kurulu başkanımıza teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepsinizden. Iğdır için nasip olursa inşallah en büyük gayemiz adaleti sağlamaktır. Saadet Partimizin en büyük hedefi adaleti sağlamaktır. Adaletin sağlandığı her yerde sevgi olur, muhabbet olur, kardeşlik olur, dürüstlük olur. Bayandan erkeğine kadar hepiniz hoş gelmişsiniz, şeref vermişsiniz. Allah razı olsun hepinize. Ayağınıza sağlık. Biraz sonra yukarıya çıkacağız. Yukarıda da ikramlarımız olacaktır. Orada da birebir tanışma faslımız olacaktır. Hepinizi bekliyorum. Çok sağ olun, var olun.
Muhterem Iğdırlılar, değerli kardeşlerim, ben Ümit Çebi, Trabzonluyum. Trabzon'un ikinci büyük ilçesi Araklı'da 10 yıl belediye başkanlığı yaptım. Saadet Partisi Ankara Genel İdare Kurulu üyesiyim ve Iğdır'a il sorumlusu olarak atandım. Yani bundan sonra Iğdır'a çok geleceğim ve değerli başkanımla birlikte Iğdır'ın sokaklarını karış karış gezerek Milli Görüş'ün temsilcisi Saadet Partisi'nin bayrağını Iğdır'ın en yüksek tepelerine çıkartmanın mücadelesini vereceğiz. Değerli kardeşlerim, bugün burada bir siyasi partinin il binasını açmaktayız. Ama ben açık ve net şu ifadeleri kullanmak istiyorum. Değerli Iğdırlılar, siyasi parti demek, siyasi partilerin kurulması demek, ülkenin ve milletin sorunlarına, dertlerine, sıkıntılarına çare aramak, çare bulmak, insanları sosyal, ekonomik yönden her yönden kalkındırmanın mücadelesini veren bir tüzel kişilik demektir. Değerli Iğdırlılar, buradan açık ve net söylüyorum. O zaman herkes elini vicdanına koysun, şunu bir düşünsün. Türkiye Cumhuriyeti 100 yıllık bir devlet olmasına rağmen bu ülkede bu zamana kadar birçok siyasi parti hükümet oldu, iktidar oldu. Ey Iğdır'ın değerli mensupları, neden bu ülke Yüzyıldan beri her gün daha beter durumlara neden geliyor? Neden bu ülkede insanlar huzur içerisinde değil? Neden bu ülkede kardeş kardeşin kanını akıtıyor? Neden bu ülkede üniversiteyi okuyan evlatlarımız bu ülkeden yurt dışına gitmeye çalışıyor? Neden bu ülkede 30, 35, 40 sene emeğini vermiş olan emekli açlık sınırıyla beraber mücadele ediyor? Neden esnaf kan ağlıyor? Neden gençlik ahlaki perişanlık içerisinde? Neden diye bunları düşünmek zorundayız. Değerli kardeşlerim, bugün Saadet Partisi 1970 yılından beri bu ülkede milli nizamla başlayarak milli selamet, fazilet, saadetle birlikte 55 yıldan beri bu ülkede siyasi olarak hizmet vermektedir. Bu millet bize yerelde belediye başkanlıklarını teslim ettiler. Yerelde milli görüş destan yazdı. İşte bu kardeşiniz Trabzon'un en büyük ikinci ilçesi Araklı'yı Araklı halkı bana 10 yıl teslim etti. Araklı hala bizi konuşuyor. Ve milli görüşçü bütün belediye başkanları nerede belediyeleri aldı iseler orada destan yazıldı. Adalet hakim oldu, hizmet oldu. Genel idareye biz Ecevit'le geldik. Türkiye'de Kıbrıs destanı yazıldı. Demirel'le geldik. Ağır sanayi temellerinin atılarak Türkiye'de fabrikalar kazandırıldı. 96-97 yılında Tansu Çiller'le Refah Yol Hükümeti'ni kurduk. Cumhuriyet tarihinde ilk defa denk bütçe kuruldu. Memura %130, %30 bak demiyorum, %130 zam verildi. Emekliye Erbakan Hocam %120 zam verdi. Asgari ücrete %110 zam verildi. Bağkurluya %300 zam verildi. Çiftçiye, köylüye taban fiyatı %300, %1000 taban fiyatı verildi. Türkiye'de ilk defa 96-97 Erbakan Hocam'ın döneminde denk bütçe kuruldu, denk bütçe. Ve Türkiye'de insanlar ekonomik olarak refah sağlamaya başladı. Biz siyasette bölgemizde D8 İslam Birliği kuruldu. Değerli Iğdırlılar, Bu ülkenin sorunlarını Sünnisiyle, Alevisiyle, Türk'üyle, Kürdüyle, bu topraklarda yaşayan hangi ırka, mezhebe mensup olursa olsun dertlerimizi ve sorunlarımızı biz çözmek zorundayız. Emperyalistler bu toprakların içine karışırsa kardeş kavgası çıkar. Birisine Sünni der, birisine Alevi der, birisine Kürt der, birisine Türk der. Bu ülkede kan döktürür, can meydan aldırır. Bu ülkenin sorunlarını biz beraber çözmek zorundayız. İşte Saadet Partisi sorunları çözen bir siyasi partidir. Biz bu ülkede ne zaman bu ülkede kadroları elimize almışsak bu millete her alanda destan yazan hizmetler ortaya koymuşuz. Değerli kardeşlerim bakın, eğer bugün Orta Doğu kan gölü içerisinde Müslüman Müslümanı öldürüyor. Bombayı atan da Allahu Ekber bağırıyor. Ölen de Allahu Ekber bağırıyor. Şeytan Amerika ve Siyonist İsrail Orta Doğu ülkelerini ellerine aldığından dolayı kardeşi kardeşe kırdırtan bir oyun oynanıyor. Değerli Iğdırlılar, Saadet Partisi'ni anlayamadığımızın bedelini ödüyoruz. Eğer bugün Erbakan hocamızın kurduğu D8 İslam Birliği devam etmiş olsaydı Orta Doğu'da bugün Irak parçalanmamıştı, Libya parçalanmamıştı, Suriye parçalanmamıştı, Filistin'de bugün vahşet yoktu. Ne zaman ki bu ülkede Erbakan hocamızın davasını maalesef ve maalesef dış güçlerin oyunuyla sandıkta hakkı olan oylar verilmediğinden dolayı ve hakkı olmayan insanlara idareye bu ülke teslim edildiğinden dolayı bu coğrafya, bu ülke bugün bedel ödemektedir. Değerli Iğdırlar, bu kardeşiniz Saadet Partisi'nin Avrupa ve Türkiye hatibi olarak Avrupa'yı ve Türkiye'yi geziyorum. Avrupa'ya gidince Gerçekten kendimi kahrediyorum. Bakıyorum ki Avrupa'da, yani halkımızın gavur dediği Avrupa'da, değerli kardeşlerim, renkleri ayrı, dilleri ayrı, ırkları ayrı, giysileri ayrı insanlar o ülkelerde özgürce geziyorlar. Kimse kimsenin örtüsüne, kimse kimsenin ırkına, kimse kimsenin diline, inancına karışmıyor. Ey değerli kardeşlerim Iğdırlılar, neden bu ülke, neden bu ülkede aynı toprağın evlatları olarak Çanakkale destanını yazan şerefli ecdadın, dedelerin torunları olarak neden bu toprakları biz cehenneme çevirdik? Değerli kardeşlerim, bakın ben aynı zamanda Ardahan'ın da sorumluyum. Iğdır'ın sorumlusu olduğum gibi. Allah Ardahan, Iğdır ve de Kars ovaları hayvancılıkta bırakın Türkiye'yi, bırakın Avrupa'yı, dünyayı besleyecek kadar mükemmel meraları olan Ardahan, Iğdır ve Kars ovaları bugün bomboştur. Neden? Çünkü değerli kardeşlerim, bu ülkede milli bir tarım, milli bir hayvancılık yoktur. Açık söylüyorum. Ardahan, Iğdır ve Kars hayvancılık ve hayvancılık gıda ürünlerinde, peynirinde, sütünde, yoğurtunda, derisinde dünyanın en zengin illerinden bir tanesi olması lazım. Bakın değerli kardeşlerim Iğdırlılar, ben Hollanda'ya gittim, Hollanda'ya. Hollanda Konya kadar yok, Konya kadar. Nüfusu İstanbul kadar yok. Ama Hollanda hayvancılıkta ve hayvansal gıdalarda Avrupa'yı besliyor. Hollanda 8 milyon da diğer ülkelerden insanları alarak ülkesinde çalıştırıyor, karınlarını doyuruyor. Ey Iğdır halkı! Allah aşkına oylarımızla beraber harakiri yapmayalım diye buralardayız. Oylarımızla beraber çocuklarımızın geleceğini hakkı olmayan makamlara, hakkı olmayan adamları getirerek evlatlarımızın hakkını yedirmeyelim.
Hollanda bugün Konya kadar yok, Avrupa'yı besliyor da. Ey bu ülkeyi idare edenler, etin kilosunu 1000 liraya sattırırken Allah'tan korkmuyor musunuz? Şu Ardahan'ın, şu Kars'ın, şu Iğdır'ın ovalarını gezip de buraları birer adeta hayvancılığın ve hayvansal gıdaların fabrikasyonu haline getireceğiniz bu meraları neden boş bıraktırıyorsunuz? Bakın değerli kardeşlerim, biz Milli Görüşçü Saadet Partililer olarak açık ve net söylüyoruz. Türkiye çok zengin. Samimi söylüyorum. Ben 10 yıl çökmüş bir belediyeyi aldım. Trabzon'un en büyük ikinci belediyesini. Allah'ın izniyle tekeden süt çıkarttık ve belediyeyi zirveye taşıdık. Neden? Hırsızlık yapmadık. Yemedik, yedirmedik, adaletsizlik yapmadık, ocu bucu yapmadık. İnsanlara bana oy vermiş vermemiş diye davranmadık. Adil hizmet dağıttık. Ondan dolayı Allah bize başarı nasip eyledi. Değerli Iğdırlılar, bu ülkeyi bir beş dönem, açık ve net söylüyorum, bu ülkeyi 5 dönem, bir beş dönem Saadet Partisi'nin kadrolarına bu millet teslim eylesin. Bu ülkeyi biz 5 yılda Allah'ın izniyle ayağa kaldıracak projelerle beraber bu ülkeyi 5 yılda ayağa kaldırırız. Biz bunu şimdi demiyoruz. Demin söyledim ya, biz merhum Ecevit'le koalisyon kurduğumuz zaman bize bazı Müslümanlar yeşil komünist dediler. Bu ülkeye ne yeşil komünist geldi, ne kırmızı geldi. Ecevit ve Erbakan döneminde bu ülkede hizmet destanı yazıldı, Kıbrıs destanını yazdık. Demin de bahsettim ya, Tansu Çiller gibi faizci bir ekonomik anlayışına sahip, inanç noktasında seküler bir anlayışa sahip bir hanımefendiyle biz 96-97'de hükümet kurduk. Bu ülke ekonomik olarak zirveye çıkmaya başladı. Ama bu ülkenin kalkınmasını istemeyen hainler o hükümeti içten yıktırarak 11 ayda destan yazan Milli Görüş'ün Refah Yol hükümetini yıktılar. O bakımdan diyorum ey Iğdırlılar, Sizin oylarınız Saadet Partisi'ne anamızın sütü gibi haktır. Hak! Sizin oylarınızın hesabını biz vermeye hazırız. Milli Görüş'ün tek temsilcisi Saadet Partisi'nin olduğu yerde hizmet vardır. Adil hizmet vardır. Adalet vardır. Şefkat vardır. Üretim vardır. Hırsızlık yoktur. Talan yoktur. Adam kayırma yoktur. Irkçılık yoktur. Mezhepçilik yoktur. Bizim olduğumuz yerde adalet vardır. Değerli kardeşlerim, bunu laf olsun diye söylemiyorum. Ben 10 yıl başkanlık yaptım. Ateistlerin bile oyunu alıyordum. Ateistlerin oyunu. Bana ateistler şöyle diyordu: Ümit Başkan, senin dinine inanmıyoruz. Senin Allah'ına inanmıyoruz. Senin partine inanmıyoruz, sevmiyoruz. Senin de sakalından da hoşlanmayız. Ama başkanım dedi, senin adalet anlayışın bizi cezbediyor. Adil bir belediye başkanı olduğundan dolayı sana oy veriyoruz dediler. Ben de onlara demiştim ki bu özellik Ümit Çebi'nin özelliği değil. Bu davanın sahibi bana diyor ki, ey Ümit kulum, sana makam nasip oldu. Saadet Partililere sadece adil olmayacaksın. AK Parti'ye de adil olacaksın. MHP'ye de, DEM Parti'ye de, DSP'ye de adil olacaksın. Ateiste de adil olacaksın. Müslümana da adil olacaksın. Sünniye de adil olacaksın. Alevi'ye de adil olacaksın. Kısacası senin halkının tümüne, onların inancına, rengine, meşrebine, ırkına bakmadan onlara adil olacaksın diyen bir davanın adamı olduğum için ben adil oldum. Değerli kardeşlerim, ben Iğdır'ın il sorumlusu olarak burada bu meydanda haykırarak söylüyorum. Iğdır'da girmediğimiz mekan kalmayacak. Girmediğimiz kahvehane, çay ocağı kalmayacak. Saadet Partisi'ni duymadık diyen bir insan kalmayacak. Herkese ulaşacağız. Solcusuna, sağcısına, dinlisine, dinsizine, Sünnisine, Alevisine, Kürdüne, Türküne, bu topraklarda yaşayan herkesin evine uğrayarak, elini sıkarak, kucaklayarak Iğdır'da inşallah Saadet Partisi'nin destanını yazmanın mücadelesini vereceğiz. Iğdırlı kardeşlerim, bu binayı görüyorsunuz.
Başkanım yanıma gel. İşte Iğdır'da yiğit bir delikanlı, bu kardeşim bu görevi aldı. Besmele'yi çekerek gördüğünüz gibi güzel bir bina hazırladı. Değerli Iğdırlılar, bu bina sizin gerçek eviniz olacak. Bu binaya hangi ırkın mensubu olursa olsun herkes rahat girecek. Hangi inancın mensubu olursa olsun herkes rahat gelecek. Hangi mezhebin mensubu olursa olsun bu binaya rahat gelecek. Bu bina kardeşliğin temelini açılacak olan bina.